The wind currents of these slopes are quite strong.
Evet.
<laughs> Senin ben amına koyayım.
<laughs> Gülme amına koyayım amına. Vallahi kafana atarım taş.
Gel lan.
Hadi devam et.
How are we going to make Celis drink the potion? I guess we start by asking nicely.
Ha, bunu Enes abinin gitmesi gerekiyor galiba.
Or we just tie him up before he summons anything else.
Yo.
Git bakayım abi.
Gideceğim mi abi?
Enes abinin itmesi gerekiyor.
Hayır. Kapat kapıyı. Ben geçince kapat. Kapat. Kaldır. Kaldır, ben geçince kapat. Kapat. <laughs> Kafasını.
Blok koyman gerekiyor ama neyse. Bence.
Yavrum koyamıyorum ama. Sen bilirsin. Kaldı orada garibim.
<laughs>
<laughs>
Bence abi ne yapmamız gerekiyordu biliyor musun?
Bak bekle. Zıplayacağım. Kaldır.
He.
Kaldır.
Yukarıdaki şeyi alacak.
Kaldıramıyorum abi.
Heh, tamam. Şimdi kutuyu koy oraya.
Gel Samet gel.
<laughs>
Kaldım burada.
<laughs> Garibim. <laughs> Bak itmeye geldik bir de.
Allah'ım ne saçma oyun.
Göt.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Geç şu tarafa.
Enes abi bırakacaktım orada da yemedi amına koyayım.
Amına kodum sala. Aynı şeydeyiz. Sen nereye bırakıyorsun beni?
Suda buzdan sal yara. Ne? Bu şeyde Samet'te.
So, what inspired the new trousers?
Look look look. Gel.
Oh, that's right. You've got yourself new.
<laughs> Enes abi gene aşağıda kaldı amına koyayım.
Therefore, arthritis.
Enes abi al.
Arthritis!
Git Enes abi al.
Turns out if you run around the world pantsless in numbing cold, your joints aren't going to be all that happy about it.
Alma alma alma. 100 saat burada kalalım, alma. Göt.
Buna koyayım, alsak suç almasak suç.
Samet bunu yukarı tut. Geçelim mi?
<laughs>
Şimdi ne yapacağız Samet Efendi?
İyi bok yedin Samet. Neyse. Enes abi ölmenin bir yolunu bul git.
Ah.
Aşağıda kaldım.
Bak.
Üçümüz aynı anda ölüyoruz, hadi gel.
Allah'ım sen.
Bir. Ay.
Samet götü ya.
Öyle kalır diye düşündüm, biliyorum, bilerek yapmadım aslında.
Ya tamam buz yap hadi. Uğraştırma bizi hadi.
Al.
Ya.
Abi.
Şuraya koysana hani bir blok.
Beni bir sal.
Bak şuraya. Şuraya koy.
<laughs>
Koyacağım.
Maybe I should carry Zoya.
I'm not an invalid.
Ha. Yapışmadım.
Saplayamadım.
Tamam Enes abi gel buraya. Buyurun beyefendi. Lan al.
Aynen.
Oo. Boku yedik beyler, nasıl yapacağız bunu? He tamam. Yok saplanmıyor.
Nasıl biliyor musun?
Samet acaba şey yapabiliyor musun sen? Aşağıda tutabiliyor musun bunu?
Deneyim.
Okunlar. Aa!
Ben üstüne binemiyormuş.
Mal.
Enes abi. Bak.
Değecek mi cidden?
Balonu şuraya koy. Topu. Vur.
Ne yapmaya çalışıyorsun Samet?
Buraya uzun saplasana abi.
Çıkman lazım. Samet aklındaki plan ne acaba?
Benim kafamda takılan bir şey var.
Bak şurası oval ya.
Burası oval olabilir mi?
He.
Alttan vursun istiyorum top.
Yarrakları gibi hissediyorum ben de. Devam edelim mi? Bunu da almayalım.
Edelim.
Dur. Dur aman.
Ananı sikeyim.
Dur aman.
Senin yapacağın işin ben amına koyayım.
Samet istemeden kendisi sapladı. <laughs> Ya Allah aşkına in şuradan. İn. İn.
Gel.
Ya koy şu tepeye.
Nereye gidiyorsun? Gel şuraya.
Ben gelirim.
Sen gelirsin orada öyle takım söyleyebiliyorsun.
Şuraya koy. Şu tepeye koysan da ben şey mi yapsaydım hani?
Gel.
Ya topunu sokacağım şimdi. Siktir şunu.
<laughs> Şuraya amına koduklarım geliyor.
Gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Üste gel, üste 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 gel. Şuraya koy. Ya da dur.
Ya ne dur aldı işte çocuk, ne dur.
Ya hak. Hadi. Ya hak. Pozisyonu artık oval kalkandan süzülmek için basılı tut. Enes abi. Bak yukarıda bir şey yazıyor amına koyayım.
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Hani uçmayı seviyordun ya. Abi havada atlayacaksın.
Ha.
Basacaksın.
<laughs>
Vey.
Aç kalkanı bize. Aç orayı.
Doğa bence biz gene yol yapacaktık kendimize ama.
Yo böyle de yapılır.
Enes abi uçur.
Ha, siktir bize. Yo bizim Enes abi uçurmamız gerekiyor. Çekil.
<laughs>
Samet oradan çekil kafanı yarmayayım.
Uçur. Yetişti hadi gayret. Ha gayret.
Vey. He. Hadi gelin bakalım. Amına koyayım.
Ateş topuna kız. Aa
Al amına koyayım.
Enes abi şunu gerizekalı o lazım bize.
<laughs>
Enes, aa, lan, gitme. Hayır Enes abi. Enes abi. Heh, tamam. Amına koyacağım. Git ya. Ha, hadi buyurun buradan yakın. Ne yapacağız? Bir bilgi sonra tahmin alın. Ha, az çok anladım.
Kare kare.
Hayır de abicim. Zevkimle.
En alta götür. Ha, sapla.
Oraya şey mi, yol mu şey yapsam? Hah.
Sen böyle abi.
Aa.
Ne yapıyorsun? Daha neyi itmeye çalışıyorsun pezevenk?
Sapla onu öyle.
Yavrum dur. Yani ben de kontrol zor bir şey bu. Niye bilmiyorum ama. Enes abi sen git. Doğru yere gittin abi. Samet bundan sonra sende.
Nasıl bende? Şimdi bende doğru.
Yani buz yapacaksın ki yukarı çıkacağız kanka. Hayır buraya gel yanıma. Sametciğim.
Lan yukarıya mı çıkıyorsun?
Yok amına. Buz. Enes abi yanımıza gelmen gerekiyor. Buz Samet bir üstte. Amına koyayım. Yukarı bir şey var. Tamam.
O benimle alakalı.
Orası öyle açıldı. Tamam. Tekrar bas.
Ha.
Böyle böyle ama Samet aynen senin o ne yapıyorsun amına koyayım? Oh, yoş. Beyler bu patch bitince oyun bitiyor lan. Az ciddiyet hadi. Bitirelim şu oyunu.
Oo çok şeymiş. Oo.
Alamadım.
Ananı. Nasıl yapacağımızı bir tahmin edin. Hadi bakalım.
Buldum.
Tahminleri alayım beyler.
Buldum.
Atamadım.
Ha dur buldum.
Ben sana olayı söyleyeyim mi?
Buldum buldum Samet Samet Samet.
Ben sana olayı söyleyeyim.
Ha.
Samet buldum. Aç şunu. Tekrar rüzgar versin. Bir kere daha bas. Heh. Yukarıdakiyle.